Kayda geçsin meselesinde çok önemli şeyler söyledi gerçekten. Profesör Doktor Vedat Bulut, Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri. Biz aşı güvenli mi değil mi net bir şekilde Türkiye'nin en güvenilir dördüncü kurumu olarak açıklama yapacağız. Hiç kimse merak etmesin dedi, bu bir. İki, Çin aşısı 3 ile sevkiyatı yapıldı bile dedi. Yani 3 ilde var. Büyük ihtimalle bunlar büyük şehirler herhalde. İstanbul, Ankara ve İzmir. Ya da belki zaman zaman Konya ve Gaziantep'in de artış gösterdiği söyleniyor pandemide. Tam onu soracaktık. Bunun dışında koruyuculuk oranı ya %30, %40 bu kadar değişmez yani. Bu böyle bir şey değil dedi. Yani Endonezya'nın açıkladığı ya da en son işte sıcak gelişme Brezilya Butantan Enstitüsü %50.38 demiş. Türkiye %91 derken onlar böyle diyor. Bu sadece sayıyla açıklanabilir mi? Yani faz 3 çalışması atıyorum Endonezya 50 kişiyle denedi. Biz 1000 kişiyle denedik. Sonuç bundan mı oluşuyor diye sorduğumuzda Vedat Bulut böyle bir matematik yok. Böyle bir şey olamaz dedi. Yani burada bir hata var. Bu hatanın kimden kaynaklandığını elbette şimdi Brezilya ne kadar güvenilir yapıyor bilmiyoruz. Örneğin plasebo kolundakileri ne zaman çıkarıyorlar? Sağlıklı bir test yapabiliyorlar mı? Bundan emin değiliz dedi. Dolayısıyla şimdilik dikkate almıyoruz o konuyu. Ama dikkate almamız kısım şimdi aşı 3 ile sevkiyatı yapıldı. Çin yarın oldu ki faz 3 çalışmasını açıkladı. Başka bir sonuç verdi ve 91 yine tutmadı. Atıyorum 65 oldu. Umuyorum ki olmaz. Umuyorum ki bizim bulduğumuzdan daha iyi bir sonuç ortaya konur. Dünya Sağlık Örgütü de bunu onaylar. O başka bir konu. Ama oldu ki daha düşük açıkladı ve biz halihazırda 3 milyon dozu dağıtmış durumdayız. 3 ile sevkiyat, bilmiyorum nasıl bakmak lazım.
Ya zaten şöyle bir sorun var başından itibaren. Sorularımıza yanıt yok. Yani biz niye Sinovac aşısını aldık? Yani Türkiye olarak niye buna mahkum olduk? Bu sorunun bir yanıtı yok. Yani bütün ülke olarak bir aşı bekliyoruz. Bir ölümcül süreçle karşı karşıyayız. Her gün yaklaşık 200 insanımız ölüyor. Yani ayda onlarca, yani her evde ateş düşüyor. Bu acılar yaşanıyor.
Perşembe ya da cuma dağıtılacak deniyor ya. Perşembe ile cuma arasında minimum 170 tane insanımız ölüyor.
Evet, 170 insan ölecek. Yani ay, o kadar güzel bir noktaya işaret ettin ki yani Perşembe ya da Cuma diyen şey. Bir de şöyle düşün. <clears throat> 11 Aralık dendi. Yani en yakın tarih 11 Aralık'ta bir ay geçti. Bir ayda her gün 200 insanımızı kaybettik. Ve 11 Aralık'ta hepimiz aşı olacak.
6000 kişi yapar.
Ve ondan öncesi de var hatırlarsanız. İşte 40 işte Hürriyet Gazetesi'nin genel yönetmeni Ahmet Hakan ikna oldum, çok mutlu oldum, 40 gün sonra aşı geliyor diye köşe başlığı yapmıştı. Onun üzerinden aylar geçti. Ve biz hala bu zaman kaybını neden yaşadığımızı, neden Sinovac aşısını tercih ettiğimizi, faz 3 aşamasının tamamlanmadığı bu aşıyı niye aldığımızı, Biontech aşısını düşünün, iki tane Türk kökenli insan geliştirdi bunu. Bütün dünyada Meksika, Costa Rica, Yine Brezilya'nın da kullanılıyor. Yani Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, BioNTech aşısında milyonlarca vatandaşını aşıladı. Bakın Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden bahsediyoruz. İsrail'in nüfusunun 5'te birini aşıladı. Yani 9 milyon nüfusu 5'te birini nüfusunu aşıladı. Amerika 9 milyon vatandaşını aşıladı. Ve biz hala bekliyoruz. Ve gerçekten örneğin BioNTech, başka yanıt alamadığımız bir soru. BioNTech aşısı kime yapılacak, neye göre yapılacak? Şimdi yine efendim Çin'de aldı, Çin'de Almanya'dan aldı ve biz örneğin Çin'de onaylandı, diğer Çin'deki onaylanmış, onay almış,
Çin'de Almanya'dan almadı mı aşıyı? Çin'de Almanya.
Hı hı.
faz 3 çalışması tamamlanmış aşılar var. Yani Çin şu an vatandaşlarına onu yapıyor. Ama biz onları niye almadığımızı da bilmiyoruz.
Çin niye kendi aşısını yapmıyor kendi vatandaşına mesela?
Kendi aşısını da yapıyor ama dışarıdan da aldığını biliyoruz.
BioNTech'ten de 25 bin tane aşı geldiği iddia ediliyor Türkiye'ye ve bunun da malum çevrelere vurulduğu iddia ediliyor. Bugün de yine sosyal medyada çok konuşulan bir gündem oldu.
İddia var.
Kocaeli Üniversitesi Rektörü BioNTech aşısını daha önce vurdurduğunu, bugün de ikinci dozunu vurdurduğunu açıkladı.
İnşallah saçmalıyordur ve bu iddialar asılsızdır. Ne diyelim yani.
Ama yani sonuçta şöyle bir gerçek var.
Kendisi paylaşıyor.
Yani bir miktar BioNTech aşısı kaç dedin Murat? 25 bin miydi? 25 bin tane geldi ve biz bunların kime yapıldığını da bilmiyoruz.
25 bin tane aşı gelmiş diyor.
Yani öyle bir şeffaf olmayan süreç yürütüldü ki başından beri ama. Bakın Türk Tabipleri Birliği hocamız açıkladı. Anket, bahsedilen ankette bu kutuplaşma ile ilgili 2020 araştırması. Orada güven duyulan kurumlar soruluyor. Türk Tabipleri Birliği 4. çıkıyor. Ve bu Türk Tabipleri Birliği'ne yapmadığı kalmadı bu siyasetin, bu ülkenin. Ya onlar bu sayılar düşük, bu sayılar yanlış açıklanıyor dediği için hain olmakla suçlandı, terörist olmakla suçlandı. Kapatılması gerektiği <clears throat> konusunda günlerce tartışma yapıldı Türk Tabipleri Birliği'ne. Ve bütün bu süreç başladığında Fahrettin Koca'ya verilen destek, yani duyulan güvenle ilgili bir anket yapılmıştı. %70'lerin üzerindeydi. Muhalefet partileri de dediler ki biz Fahrettin Koca'yı destekliyoruz, süreci iyi götürüyor. Yani muhalefetten de destek verildi Fahrettin Koca ilk başta.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi aynı ankette geldiğimiz aşamada bu vefat sayıları ve hasta vaka sayıları konusunda inananların oranı %30'un altında. %70 inanmıyor, yanlış, yalan sayılar açıklanıyor deniyor, diyor, düşünüyor.
Ve hep program öncesinde konuşuyoruz ya, aman ya bunu eleştireceğiz şimdi. Eleştirel de bakmak lazım çünkü çok fazla muğlaklık var ama aman aşı karşıtlarına da malzeme vermeyelim.
Malzeme vermeyelim.
Yani bunun hassasiyetini de korumaya çalışıyoruz ama süreçte de vatandaş sağlıklı bir şekilde aşıya ulaşmasını istiyoruz.
BioNTech aşısı ne kadar?
Bir dozunu mu diyorsun? Bilmiyorum ya. Ne yalan söyleyeyim.
11 dolar değil mi?
Ne?
Ha, fiyat olarak soruyor.
Fiyat olarak. 11 dolar.
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. 11 dolar.
100 milyon doz aşı aldığımız zaman 1.1 milyar dolar yapıyor değil mi?
Hı hı.
1.1 milyar dolarsa yaklaşık 8 milyar TL gibi bir rakam yapıyor.
Hı hı.
Bugün kar amacı gütmeyen kurumlara bizim Türkiye'nin verdiği para 6,5 milyar TL.
Kar amacı gütmeyen kurumlara.
Vakıflar yani değil mi?
Vakıflar, dernekler, bunların ismini ısrarla açıklamıyor hükümet.
Hı hı.
Peki biz bu kurumlara 6,5 milyar TL para aktarırken tüm ülkenin aşılanmasını sağlayacak 100 milyon doz aşı için bu ülke nasıl 8 milyar TL veremiyor ya? Ben anlamıyorum.
Ama paradan da kaynaklanmıyor benim anladığım.
Öyle diyorlar ya. Maddi anlamda hani Çin aşısı daha ucuz diyorlar ya.
Ama ya tabii daha ekonomik diyorlar.
Ondan dolayı daha ekonomik olduğu için
Daha da pahalı hatta yani şeyde söyledi.
Sinovac aşısı daha mı pahalı?
11 dolar ve BioNTech'in aşısını bütün ülke, dünya vurdurmaya başladı.
Daha pahalı.
Ama bize çok ucuza verdiler dedi.
60 yaş üstündeki insanların da tek onaylanan ve işte mutasyon geçirse de birçok mutasyona dayanıklı denilen aşı. Kim buldu?
Burada galiba prestij de devreye girdi ve biz Haziran'a kadar istedik.
Türk insanlar buldu.
Ama onlar bize Eylül-Ekim'e vereceklerini söylemişler. Yani hükümet yetkilileri bunu söyledi.
Evet.
Ya şimdi BioNTech bir de şey arttırdı.
Evet, 2 milyar doz daha üretiyormuş.
Yeni doz daha arttırdı. İşte biliyorsunuz 1 milyar doz daha olacak.
Hı hı.
Şimdi tam zamanı diye düşünüyorum ben. Hani tabii ki bizim yöneticilerimiz haşa daha iyi bilirler onlar. Ama neticede 11 Aralık'tan beri vurulmaya çalışılan aşılar ne yazık ki vurulamadı ve dağıtımı da yapılmadı.
Tabii.
Ve gelen miktar da sadece 3 milyon doz.
Evet. Ama Can'ın uyarısının da biraz altını çizmek istiyorum. Yani bütün bu şeffaf yürütülmedi bu süreç. Yani hatta bir şey gördüm. Bir internet sitesi bu şeffaflık konusunda bir ölçüm yapmış.
Hı hı.
Bütün dünyadaki ülkeleri, 100 ülkeyi
Hı hı.
Birinci biziz.
ne kadar şeffaf?
Birinci biziz.
<laughs> Hayır, sonun 99.yüz.
Abi işte sondan da biz birinciyiz.
Yani o kadar kapalı ki, evet.
Onu deme.
Yani en sondan birinci diyebiliriz. Yani evet, <laughs> ya da sözde birinci.
Sözde birinci de.
Yani Suudi Arabistan bile bizden daha toplumu bilgilendirerek bu süreci yürütmüş ve işin kötü yanı aynı dediğim gibi bir aşı karşıtlığı olayı var. Oysa ki aşı dünyanın en büyük buluşlarından, yani en çok hayat kurtaran buluşlarından biri. Yani tıbbi olarak o kadar değerli bir şey ki aşı. Yani dünyadaki çiçek hastalığını bitirmiş, pek çok salgını bitirmiş.
Tabii.
Hepimizin hayatının bağlı olduğu bir gerçek. Ama maalesef işte bu siyasetle, yani bu şeffaf olmayan süreçlerle o aşı karşıtlarına da kapı aralamak gibi bir sıkıntıyla karşı karşıyayız.
Vedat Hoca geldi galiba.
Evet, Vedat hocamız tekrar geldi. Değerli hocam, bizi duyabiliyorsunuz zannediyorum. Suratınızdaki gülümsemeden de bunu anlayabiliyorum.
Şimdi daha net duyuyorum.
Şimdi yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Aşı karşıtlarına da malzeme vermeden bir şeffaflık arayışı var. Tüm yani vatandaşlarımızda tamamında bu var.
Yine gitti sesiniz.
Umuyoruz ki daha iyi olur. 3 ile sevkiyat yapıldı dediniz. Hangi iller? Vatandaşlar bunu soruyor. Duyabiliyor musunuz beni bilmiyorum. Değerli hocam, beni duyabiliyor musunuz? Galiba yine gitti. Vedat hocamızı sesimizi duyuramıyoruz galiba. Peki. Bir deneme daha rica edelim rejimizden. Peki. Kulaklığı gerekirse çıkarsın hocamız. Zannediyorum cihazında ufak bir arıza var. Onu çözebilirsek kalan noktaları da devam edelim. Ozan Gündoğdu.
Ya şimdi o ilaç meselesinde bütün dünyanın yaptığı bir strateji var. Aslında bunu finansçılar da yapar. Yani sepete ayırırlar. Mesela paramı nereye yatırayım? Bu yanlış bir soru. Paramı nerelere yatırayım? Doğru soru. Çünkü riski dağıtmak diye bir şey var. Bir kısmıyla işte hisse senedi alırsın, bir kısmıyla dips alırsın, bir kısmıyla altına vesaire. Bütün dünyanın da yaptığı aşı da buydu. Yani sadece Sinovac değil veya sadece Pfizer'ın veya BioNTech'in işte bu aşılar değil. Mümkün olduğunca bir sepet hazırladılar. Fakat bizimkiler izaha muhtaç şekilde sadece Sinovac aşısına yatırım yaptı ve faz 3 çalışması bitmemiş tek aşı Sinovac aşısı.
Evet.
Yani şu anda gecikmesinin sebebi belli
Ve 60 yaş üstünün ne olacağı belli değil.
Belli olmayan mesela.
değil. Yani 18-59 yaş arasına yapıyorlar. 65 yaş üstü ne olacağı belli değil ve herkes şu anda ve ciddi bir nüfusumuz var bu yaş grubunda. Herkes endişeli ve vaziyet şu: 11 Aralık'tan beri demin Timur abinin söylediği şekilde ya İsrail nüfusunun %25'ini aşılamış durumda. Batı ülkeleri, Avrupa ülkelerinde %11, yani Avrupa %11'i aşılamış durumda. Avrupa'da toplamda dünyada 25 milyon insan, pardon Avrupa'da 25 milyon insan aşılanmış durumda. Türkiye'de kim aşılandı? Henüz Alişan aşılandı. Yani sıfırda daha. Şimdi bu gecikmenin izah muhtaç değil mi ya? <laughs> Bu gelişmenin bir şeyi yok mu? Bir izaha muhtaç bir hali yok mu? Şimdi işin başında Sağlık Bakanlığı'na ilişkin ciddi böyle iltifatlar vardı. Bu iltifatların altında yatan sebep alışkın olmadığımız tarzıydı. Alışkın olmadığımız dediğim aslında AKP döneminde özellikle son 10 yılda unutulan bir tarz. Yani şeyin karşısına, gazetecinin karşısına çıkıp soru cevaplayan bayağıdır. Yani yaklaşık 10 yıldır kimseyi görmüyorduk.
Ya ne kadar enteresan. Bu bize şeye geldi, güzel geldi. Düşünebiliyor musunuz? Yani dünyada için ne kadar normal bir şey bize iyi geldi.
Ya ben bir anımı anlatayım. İlk defa biz gazetede, Bir Gün Gazetesi'ndeyken biz de gidebiliyor muyuz dedik.
İşte bak görüyor musun?
Aklımız çıktı. Yani ilk defa biz de mi gidebiliyoruz oldu yani. <laughs> Çünkü daha önce gerçekten bizi muhatap alıp da sorumuzu cevap verecek, bütün muhalif gazeteler için bu şekilde sorumuza cevap verecek bir yetkili bulamıyorduk. İşte Sağlık Bakanı ilk 2 ay bunu yaptı, ilk 2 ay 3 ay bunu yaptı. Ama Türkiye'de ne zaman işler karışsa, ne zaman yönetici sorumluluk almamak istese gazetecinin karşısına çıkmaz. Hemen zaten son 1-2 aydır gözlemliyoruz ki Sağlık Bakanı
Yurt gazetesinin muhabirini atmamışlar mıydı?
Yol TV
Yol
Yol, ha, pardon.
muhabirini cevaplamadılar.
TV, yani Yol TV muhabirine cevap vermediler. Ve daha sonra işte akreditasyonunu zor şey yaptılar.
Yine de ülke adına çok önemli örnekler barındırdı gerçekten basın mensupları. Evet.